Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım 49 kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir model iğne oyası yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için lütfen desteklerinizi bekliyorum ve beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün mevlüt örtülerine ve havlu uçlarına yapabileceğiniz bir tane model tasarım çıkardım. İnşallah beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Çok değişik, çok farklı bir model. Öncelikle arkadaşlar bir halka oluşturacağım. Bu halkanın içerisine 6 tane, 5 tane pardon, 5 tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Evet, ipim niye döndüyse artık. Çok tatlı, çok farklı bir model oldu. Biraz da uzun sürebilir. O yüzden arkadaşlar aşama aşama sizlere sadece göstereceğim. Evet, 5 tane zürafamı yaptıktan sonra arkadaşlar ipimi sıkacağım. Bakayım oldu mu? 1, 3, 4, 3, 5. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi ipimi çekiyorum ve sıkıyorum. Zürafalarımın içerisine bir sıra geçeceğim arkadaşlar. Zürafaların içerisine bir sıra geçeceğim. Şöyle ipimin yönünü de karıştırdım elimden düşünce. Evet, bakalım neredeymiş ipimiz. Evet, şöyle ipimizi bağlamak için şuradan bu şekilde ipimiz, kısa ipimiz karşımızda kalacak. Bu şekilde arkadaşlar ipimizi alıyoruz. Ben ipimi bağladıktan sonra döneceğim. Şöyle küçük zürafalar oluşturacağız arkadaşlar. 6 tane içine. Şu boyutlarda görebiliyorsunuz. Sonra evet. Döndüm. İlk bağlantım biraz zor olduğu için diğer taraftan yapmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bundan da 6 tane zürafa ortalama oluşacak. Daha sonra ben döneceğim. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da yaptık. Şimdi bunun ilk zürafamızı 3 tane zürafa dolduracağız arkadaşlar. Pardon, döneceğim. Özür dilerim. Şöyle dönüyoruz diğer tarafa arkadaşlar. Şimdi en son yaptığım zürafayı 3 tane zürafa ile dolduracağım. Bu 1, 2, 3. Arkadaşlar 3 zürafa yaptıktan sonra arttırmayı her bir sıra birer tane arttırarak 7 zürafa oluncaya kadar açacağız arkadaşlar. Genişleteceğiz daha doğrusu. Evet arkadaşlar, ben döndüm, arttırmaya devam edeceğim kamera arkasında. Daha sonra döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. 7 tane zürafa oluncaya kadar arttırdım. Toplamda 5 sıra yaptım arkadaşlar. Şimdi dönüyorum ve azaltmaya başlıyorum. Şöyle ipimizi tam oranına göre kısaltıyoruz. Bilginiz olsun. Sonra orada pırtlaşmalar, ben bu arada ipim az kaldığı için düğüm atmam gerekiyor. Yoksa bana sıkıntı yaratacak. Evet arkadaşlar, bu arada ipimi düğüm attım. Gördüğünüz gibi. Şimdi azaltmaya başlıyorum arkadaşlar. Bunu da son bir taneye kadar azaltıyoruz. Ben yine bir iki düğüm, bir iki zürafa yaptıktan sonra kamera arkasına tamamlayacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde zürafalarımı yapacağım. Azaltacağım 1'e kadar. Ve size tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Kamera arkasında yapraklarımı bitirdim. Toplamda 6 tane yaprak yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz 3 zürafa ile başladım. 7'ye kadar arttırdım. 7 zürafadan sonra 1'e kadar azalttım. Böylelikle 6 tane beze yaptım. Bir koyu sarı, bir de açık sarı ile yaptım arkadaşlar. Şimdi etrafını geçeceğim. Arkadaşlar ipimi 4 kat oluşturacağım. Şu kadarlık, şu kadar uzunlukta. Yeteceği kadar miktarını sizler ayarlarsanız gülünüze göre daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi gülümün ön tarafından başlıyorum. Size açık sarıyla başlayacağım. Şöyle ipimi bırakıyorum. İpimi buraya bırakacağım. Önce iğneli ipimizi alalım. Evet, başlayalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar ipimizi en son arttırdığımız zürafaya vuruyoruz arkadaşlar. En son arttırdığımızı unutmayın. Yani 7 tane zürafalı olan kısma vuruyoruz. Şöyle ben ipimi de bu şekilde tutturayım. Alttakini de tutturmuştum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde sıkacağım. Evet. Gördüğünüz gibi ipimi bağladım. Şimdi etrafını bu 4 katlı koyu sarı olan ipimle. Yani siz hangi rengi tercih ederseniz edin, koyu rengi üst kısma kullanacaksınız. Unutmayın, çünkü görüntüsü ancak o şekilde ortaya çıkıyor.
Bayağı uzun sürdü. Bayağı bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Videoyu iki parça halinde, yani modeli iki parça halinde paylaşacağım. Çünkü bayağı uzun sürüyor. Bugünlük bu kısmı etrafını geçeceğim. Bir de bir kısım daha var. Onu da göstermeye çalışacağım size. Kalan kısmını da inşallah bir sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bir ipimiz geride kalmış bu arada. Bu kötü oldu. En sevmediğim şey. Farkında olmadan diğer ipi geride bırakmışız. Aldık mı oldu? Evet arkadaşlar, bu şekilde kenarlarını geçiyoruz. Bu fazlalık bıraktığım ipler düğümler görünmesin diye bırakıyorum. Üzerinden geçtikten sonra kalan kısmını keseceğim arkadaşlar. Bunlar sizin yaptığınız modelin daha muntazam olmasını sağlayacak. Ben şimdi hemen düğümün üzerinden ipimi bağladım. Bakın. Evet, şimdi bu ipimi koparabilirim. Tam derin kısmından koparacağız. Evet, kopardım. Şimdi devam ediyorum. Sonraki zürafayı doldurarak ipimizi etrafına yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar birleştirme noktasına kadar sizlerle devam edeceğim. Sonra kamera arkasından tamamlayacağım arkadaşlar. Dikkat edin. 7 tane yani arttırdığımız zürafa üzerinde diğer yaprağa geçiyoruz. Evet, bakın ben 7. zürafaya geldim. Şimdi 7. zürafadan 0 noktasında şöyle size göstereyim. Burada da 7. zürafaya iğnemi batırıyorum ve şöyle bunu tam olarak birleştirmek adına bağlayacağım. Zürafamız tam sık olacak. Bunlar birbirine yapışacak arkadaşlar. Evet. Sonraki yaprağı bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar. Kalan kısmını da yarın inşallah paylaşacağım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen abone olup bana destek olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.